Bukta. Ya arkadaşlar, affedersin. Ayı. Benim hayvanlarıma mı karışacaksın? Dur şuradan kapat.
Talha gel. Lan.
Ay sana mı saldırıyor?
Talha benle birlikte çıkacaktın ya. Bende 3000 var. Birine bir şey alayım mı? Ha siktir lan. Ben kendi silah almadan sana aldım lan. Neyse. Tabancayla hasar tek vereceğim o kadar.
Gene bir de açık kalmış. Bugün ayı evcilleştireceğiz. İsmi Ayı.
Benim iki.
Arkadaşlar ben bir de kuşla gelmedim. Spino ile geldim. Buraya kadar.
Of ya, tam silah aldım. Adam öldürdüm.
Gel kanka. Ya, bayılsana bir. Kanka kötü. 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 Kötü.
Yani
Hoppa, olmadı ki böyle. Hem kaçıyorsun hem saldırıyorsun. Olmadı böyle.
dokun bırak. Dokun bırak, gelenleri öldür. Neyse. Uzman bakalım.
Ama böyle olmadı. Gel gel. Bu sefer tuzağına düşmeyeceğim.
Oğlum niye kaçıyor bu?
Hoppa. Hop. Geliyor mu?
Ah bu sefer param var. Ne alsam?
Gel. Kaçacaksın mı? Geleceksin mi? Kaçma. Ya abi. Bu ne?
Aile beni kim vuruyor?
Hoppa. Çok hasar verir.
Ya uzar sen bir
Bayıl.
Talha'ya bir
Çok dert alacak diye korkuyordum. Hiç almadı ama.
B'yi Allah koruyor.
Eyvah, yolda bir tane şey ayı bu evcilleştirdim. Haberin olsun.
Spike'ı ayağım A mı B mi? Hangisiydi o?
Ben onu arkaya attım mı acaba? Hala üstümde. Attıysam çok sinirleneceğim. Arkadaşlar lezzetli etle kaç verdiğine bakalım. Ulay. İsmi iyi bence. Zaten yolun ortasında durdum. Arkadaşlar artık biz dağda yaşayacağız.
Spike'ı kurtaramayacağız ha.
Ormana geldim. Arkadaşlar kaç verdi? Bu şu dolsun sonra videoyu başlatsam. Arkadaşlar o bir işte 14 mü veriyor? Normal ette bakamam. Şimdi kalk. Sen bana saldırma. Bak. Bu olayın bir az levela. Her işinde verimi mi azalıyor? Anlamadım ki. Arkadaşlar İlahi buna mı basacağım?
Alın alın. Helal. Dikkatli yürüyün.
Alalım. Üstünde lezzetli et var mı?
Koşmayın koşmayın, ses vermeyin ya.
Alalım şunları da. Çok var lezzetli et arkadaşlar. Şansıma. Eskiden ben mesela bir tane Argentavis evcilleştirme videosu izledim. Dedim bu adam lezzetli etle yapıyor, nasıl ben evcilleştireceğim falan filan. Yani bana demeyin ya.
Kill al kill. Zaten.
Etle 7 falan veriyordur kesin. Arkadaşlar yanında mı? <laughs> Ben gidiyordum.
Oha ya.
Üstünde nasıl narko var ya.
Şansa bak. Spike'ı biz ne zaman yerleştireceğiz harbiden?
Zaten yiyecek mi tüketiyor? Arkadaşlar narkosu her yiyince azalıyor.
Bak ben hep B'ye gidiyorum, bakıyorum.
Aynı Pelagonis gibi.
Geri geliyorum.
Ama Pelagonis'in narkosu çok çabuk alır. Biz narko vermesek bu evcilleştirilmiyor. Acaba yine 3 level mi olacak acaba? 5 level gelmesini istiyorum ama gelir cinsiyet kadın çok iyi.
Mid'de al. Kanks gel gel.
14 28. Neden? Bir şey mi oldu?
Of çok fena vurdum lan. Ay vuramadım.
He. <laughs> Ya ben hala böyle bakıyorum.
Ah be.
Arkadaşlar o evcilleştirene kadar biz gideceğiz daha.
Güzel güzel hadi.
Aa, dünyanın en görkemli hayvanı.
Lan A'yı niye boş bıraktınız? B'de bir adam görüyorsanız geliyorsunuz ya.
Aa. Arkadaşlar, teki video emin olun ki geyik evcilleştirme emin.
Şu üçünü alın yeter.
Kesin ya kesin. Tamam Ulay sen de kalk hadi. Aç mısın? Anladık. Bunun çiğ et, lezzetli eti bitince biz ne yapacağız? Toplamaya gidelim mi?
Max arkada vurdu.
Hayır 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 hayır. Ona vurmayın, bana vurun. Bana vurun. Ben onun kralıyım. O noptur. Lan elime kılıcı alırım. Kaçma. Hele leveli insin. Kompiler bak. Hadi gelin.
Ben değil mi?
Krallığını alın. 10 taş yok. Daha 76 tane varmış. Ben de diyorum niye bu kadar ağır?
Onu biliyordum ya. Ama unutuyorum kullanmayı. Ben yine B'ye gidiyorum. A'da kalın. A'da kalsın iki kişi. Çok kişi görürseniz çağırın.
Raptor gel kanka. Kankası.
Max bana bak ha. Ölürsem kesin adam.
Hoppa. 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 Oh. He.
Abicim Max 3 kişi var, 3 kişi.
Ha vurmuşum.
Benim olduğum yerde 3 kişi var. Arkalayın onları.
İnelim. Büyüksün abi. Bu hep kayboluyor. Biraz uzanalım. Oh çok rahat.
Talha böyle dolaşma ya. Ben sana bir şeyler alsam.
Can rahatım.
Hadi hadi bir maç alacağız. Bir düşman kaldı.
Normal et lazım.
Aa bak bir kişi ölmüyor. Heh, sen Spike'ı yapan o da öldürsün. Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar çiğ lezzetli etimiz yok. Şuna bir 40 et verelim.
Kaç, bomba patlayacak.
Kalkarsa yesin. Şimdi o evcilleştirilene kadar biz gidelim.
Abicim ya.
Şunu keselim.
Talha 9000 TL'm var. Güzel şeyler alsana.
O niye düzgün konuşmuyor? Sıkıntısı mı var?
Video başlıyor.
Tamam geliyorum.
Arkadaşlar ünlü olursam beni şimdilik takip eden herkese 5000 TL göndereceğim.
King Star daha yeni konuşuyor.
Bilenim mi? Yok hem kaçıyor hem de. Tamam. Korba kankası. Gel kankası. Hep senin yüzünden. Her şey. 5 mi? 3 mü? Yeme. Yeme. Allah aşkına. Şimdi bitirme. Bak. Ayı için lazım. Hem bana diyecek. Ayı mı önemli ben mi? Tabii ki sen ya. Ayı.
Bir Spike neredeyse hemen alsın.
Ayağıma daha hızlı kanka.
Kaç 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 kaç, patlayacak patlayacak. Patlayacak diyorum ya. İki kişiler izin vermiyorlar. Aa. Zaten. Lan var ya. Onu almaya gittim.
Evet sesini kız. Ulayı evcilleştiriyorum.
Öldüm ben.
Paylaşımsız.
Benim karakterin sesini.
Heh.
Oğlum biri B'ye gitsin.
U71. Arkadaşlar siz taşınmıyorsanız.
Okçu biraz okunu at da kimin nerede olduğunu.
Ucunda şey var.
Okçu okunu at da kimin nerede olduğunu öğrenelim.
Arkadaşlar ben nasıl bir dakika. Arkadaşlar ben nasıl şey yapıyorum söyleyeyim mi? Diyorsunuz yoruma kimse yazmıyor ama söyleyeyim belki. Lazım olur. Nasıl hayvanların fotoğrafını alıp atıyorsunuz. Bunu böyle yapıyorsunuz.
Gelin gelin, burada çok var.
Geliyorsunuz geliyorsunuz. Oo benim adam yakışıklı değil. Tombik. Yemiş yemiş doymamış.
Gelin gelin, burada var.
Yok kafalık hediye geldi. Aha, böyle. Mesela ulayı evcilleştirmek. Bakma. Et nasıl gözüktüğünü merak ediyorsanız.
Helal. Bak yine bu son adam bu. Helal helal.
Arkadaşlar
Spike'ı durdurmaya çalışın. Belki başarırsınız. Yok lan. Hadi hadi başardınız.
ben buna basınca ama orada iki kere tıklayınca şey oluyor.
Evet. 10'a 1 kaybettik.
Ay 13'e 1 kesin ya.
Arkadaşlar öyle. Ben her görüyorum.
Bugün bu Valorant'ta eğim vermek çok zor.
Eba bak. Eba jump benim o. Şaka şaka öyle öyle. Ha benim doldurmam kül oldu. Ya bu ne ya? Tövbe tövbe. Arkadaşlar affedin. Bu nasıl bir kural?
Sesiniz benziyormuş lan.
Arkadaşlar videoyu durdurup bunu dolaba koyup geleceğim. Arkadaşlar geldim, doldurmamı unutmuştum. İçine edin.
Abicim ya. Aha yine Talha kaldı be.
Ne kadar tatlı ya. Ya olay çok tatlı. Tati.
Çocuk oynayıp bıraktı.
<laughs>
Oynamadı da aslında.
Lütfen. <laughs> Arkadaşlar dalga geçiyor. Yüzüne ne olmuş la? Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben kaçarım. Ben yapmadım vallahi vallahi.
Oğlum AFK deyip kandırabilir miyiz acaba?
Bırak beni, bırak bırak. Git. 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 Oğlum git. Hayvanlar gelin. Beni kurtarın. Oğlum git. Spino gel.
Lan yine Spike ben almışım ya.
Spino. Gel. Her zaman Spino'yu seçeceğim.
Geldim ben. Sen de geliyorsun. Tamam o zaman kur gitsin.
Arkadaşlar video buraya kadar. Lan. Olayı gitti. Şimdi dur.
Ben o kadar sıktım ya.
Çiğ lezzetli toplar, sıkıntı yok. Olayı gel.
Yeter mi lan?
Ver lan. Gel. Bey bana çabuk koyalım.
Oğlum ya.
Sonra sen ye. Çürümez. Çürüyorsa sen de çürürsün.
Ver lan.
Bu sefer nereye gideceğiz? A'ya gitmeyek ya. A'da kuramıyorsunuz.
<laughs> Arkadaşlar teki video terör kuşa etmek.
Tamam hadi A olsun ya.
Ben niye videoyu durdurdum anlamadım. Bir saattir az kalsa terör kuşuna sıkacaktım. Son anda aklıma geldi. Görüşürüz arkadaşlar.